Arkadaşlar, bugün videomda arkadaşlar Brawl Stars çekiyoruz arkadaşlar. DC'den bir kişi bana dedi ki 8 yaşındasın falan filan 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 böyle. Özür. <laughs> Ne varmış? Özel teklif ne mi? <laughs> Bir şey çıkmayacağı için. Düşünsene bir şey çıkıyor. Yok, bir şey çıkmaz. Çıkmaz. Şu kutuyu da açalım. Açsam mı ya? Ah, açıyorum arkadaşlar, açıyorum. Bir bok çıkmadı. <laughs> Açtığıma pişman oldum. Tamam mı? Kimse demesin. Bekle, şu şeyleri biraz sekmeye alayım. Bakalım ne görevlerim varmış. Varmış. Var. Tamam. Bu var bana. Bu var. Bu. Bobo. Bobo. Bir kere ekleseler. Yok yani Brawl Stars bana bir şey vermez. Bana çöp verir. Dur <laughs> Geylim yok ki. Arkadaşlar bu 5000 hesap olabilir. Tabi. Anlıyorum ben de. Tam düşük olabilir. Dalga geçmeyin lütfen. Arkadaşlar bir de ben 8 yaşında değilim. <laughs> Kim diyordu 8 yaşlıyım? Mami diye bir tane YouTuber diyordu. Salak herhalde. <laughs> Gelmiş çocuk 10 yaşında artistleniyor bana. Ben sana artistlenmiyorum canım. 15 abonesi mi ne var? Siz de izliyorsunuz da abone olmuyorsunuz. 159 mu ne olduk izlenme oranında. Siz hala bir şey yapmıyorsunuz. Abi yenilecek herhalde lan. Ben niye ulti dolduramıyorum? Ulti doldur. Şuraya. Geçmiş olsun bana. Ya git o bombaları. Ya gitmiyor ki. Gıcıksın oğlum sen. Gıcık. Gıcık. Loser. Bunu aslında Max ve şey yapıyormuş. Bir tane videoda gördüm. Birinci bölüm tamam oldu. Bir yere ben oynamam. <laughs> Hadi hadi. Çabuk. Ben onlara şişkin şey geyli olsa. Geçmiş olsun 8. Hadi. Uzun zamandır bir savaşta çıkmıyor arkadaşlar. Bir mega kutudan 7 yazdı, ne çıktı söyleyeyim mi? Rico ve Penny. Rico ve Penny ne lan? Rico ve Penny kim ister? Allah. Tamam, Penny biraz daha iyi de ben Rico'yu oynayamıyorum ki.
Tüh, yanlış tarafa attım. Git 8 bit oraya patlasın. Yani Allah aşkına ben karakter geliştirmiyorum aksesuar çıkmasın diye ama tabii karakter de çıkmıyor. Abi şu bir bak. Evet, boş ver, hadi hadi. Niye doğmuyorum? Doğdu. Hadi bas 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 bas. Bunu kaybedeceğiz eminim. Emin değilsem de size. <laughs> Düşünsene bak gerçekten kazanıyorum. Abi oraları patlatma, çok fazla vuruyor. Ben kaçar. Hadi vur vur vur. Hadi vurun abi. Abi. Hadi. Vur. Gel gel gel. Gel. Aa. Biraz daha öfkesi yok mu ya abi? Sadece buralar mı kalmış? Öldük. Öldük. 1 milyon öldük. Allah aşkına şu sabah şu şeye tik mi aldılar? Bilmiyorum ben de. <laughs> Tik almışlar. Tik almışlar. Hadi patlat. Abi. Aha atlayamadı, atlayamadı, atlayamadı. Buna da atlama. Lütfen. Hadi ya, 30 bin can. Abi. Abi. 2000. Ya. Abi, abi, ya, abi. Abi. <laughs> Çıldıracağım. Ben niye boğalıyorum oğlum? Başka bir karakter alsam ben de sabah gibi boğalmış. Rico alayım. Sevmiyorum Rico'yu ama yine de alıyorum. Ne kadar salak. Bas bas bas. Koş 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 koş. Emojimizi de yapalım. Nasıl bir atlayış? Muhteşem bir atlayış. Yeminle billahi güzel bir atlayış yaptım. Kim beni izliyor acaba? Bana mı izlesin? Ben karışmam. Hadi ulti doldur da duvardan sektireyim bu ultileri. Hadi. Yok olmaz. Olmaz olmaz olmaz. Olmaz. Ah. Ben sektiremiyorum şu topları ya. Çok sinirim bozuyor. <laughs> Salak gençler. Bekle şuradan şöyle yapabilir miyim? Yok olmaz. Hadi bas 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 bas. Hadi. Abi ne yapıyorsunuz abi? Abi.
Lan niye canımı çıkıyorsun? Hadi. Hadi bas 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 bas. Yok, bu sefer de yenildik. Kazanamayız. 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 Hadi lan at ultiyi. <laughs> Ya niye şurada zıplamıyorlar ya? Salak gibi. <laughs> Çok mutluyum. Tek atarım bak. Al lan al sana, lan al sana, lan al sana. Hadi. Hadi vur. Vur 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 vur. Devam. <laughs> Lan niye ben mi kurban çıktım? Bir de seni buraya itiyorum. <laughs> Yenildik %100 ya. Aa, yukarıda bina var. El Primo. <laughs> Salak Primo. Salak Primo. Salak salak salak. Hadi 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 bas. Beni kuyan. Hı. Aa, tam sırasından vurmuşsun. <laughs> Hadi gitme oraya ya. El Primo ne yapıyorsun? Vursana o zaman kadar. El Primo, Allah kahretmesin seni El Primo. Allah kahretmesin. Ya bunu seçeyim ki. Cin çekeyim cin. Her şeyi çekerim. <laughs> Troll abi. Çekerim mi diyorsan? Yok, belki çekemem ya. Çekerim çekerim. Hadi. Hadi hadi. Biraz bekle Shelly. Biraz bekle ha. Tam bu sefer atladım. Vur vur. Ne kadar az vuruyor Cini ama güzel şey çekiyor yani. Çekmesi de avantajlı. Adamlar vurur, ben çekerim. Ve niye tek de çekmiyor ki? Ultisi de hasar ver. Mantıklı olur. Sinir bozucu bir karakter çıkar ortaya. Kim istemez ki? Lan lan lan. <laughs> Niye ben seni? Bir şey olmadı. Tamam, aksesuar işe yaramıyor. Acil durumlarda kullanırım aksesuarı. Lan gel buraya. Abi çekemedim mi? Ben çöp karakterim oğlum. Gizemli olmama bakmayın. Çöp oynuyorum. Tamam, bir tane daha var. Hadi Darly. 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 Hadi. Abi atlamayacağım şimdi.
Çektim. <laughs> İlk çekişim. Hadi vurun vurun. Buralar daha fazlaymış. Özür dilerim. Üstte var mı? Ha varmış. Lan Burak peşime. Lan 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 lan. Abi 82 can ne? Hadi. Hadi devam devam. Dinamit. Dinamit. <laughs> Demek diyorlar bazıları. Hadi. Acil durumlarda çekeceğim ben bunu. Ya çok sıkıntı lan. 82 canım var. Niye ya canım yükselmiyor benim? Hadi. Aha yükseldi. Abi. Çektim seni. <laughs> Çektim oğlum, hadi çabuk çabuk çabuk. 12 %12 darlı darlı. Ya salak darlı salak salak. IQ'su düşük darlının ya. Biraz akıl olur, akıl akıl. Saldırmıyor ki, yardım etmiyorlar. Benim çekeceğimi anlamayıp çek yani. Yok yok ben geçemem bunu ya. Ne seçeyim ki çek geçeyim. Eğer bir numara seçsem zaten. Bakalım olacak yani benim öyle. Olmaz ki. Yedi seviye benim oynayacak biraz. La beni bekleyin. Salak. Bak gülüyorum. Bak gülüyorum. Ben gülmek isterim. Hadi. El Primo'yla bak başarabilir miyim? Ah, ah. Ha ultisi varmış. Hadi. Aksesuar varmış. Lan! Lan! Ulti kullanmadı. Hadi hadi hadi. Dın, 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 dın. Hadi kaç. Lan. Vur parça parça. Hadi atla atla atlayayım atlayayım atlayayım. Atladım. Atladım atladım atladım. Bak ne kadar çakal. <laughs> 54 iyi lan. Saldırın. Abi iyi bir şey bence. Hadi hadi. Parça. Ben mi kaldım?
32 iyidir lan. 32. Vur vur. Vur. Abi hadi. 22'deyiz ya. Biraz iyi oynayın. Hadi Max ya. Şu anda çıldırıyorum. Çıldırıyorum şu an. Hadi 11'deyiz. Başarabiliriz. Hadi vur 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 vur. Abi hadi ben zora geçmek istiyorum. Hadi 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 hadi. Vur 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 abi, vur vur vur. Hadi. Yes. Yes. Yes abi. Yes. Abi kaç kaç kere çıldıracağım daha ya. Başlarım böyleyse. Hadi devam devam. Ben El Primo oynuyorum. 21 ise zaten iyi kişiler gelir. Abi. Bu ne ya? 96 yaptık. Abi ben seni iterim buraya. Ona saldıramayı sevdiğim binadır. <laughs> Hadi var var. Punch punch. Saldır, saldır, saldır. Dur dur dur. Ah, <laughs> al sana lan, al sana. Bana. Ah! El Primo memelerini sallayan El Primo. <laughs> El Primo bir atlet giysen. Oyuna kız gelir. <laughs> Boş ver. E hadi ben. Hadi hadi hadi. Koş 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 koş. Vur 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 vur. Abi ben de atlayayım. Ya Burak biraz ona vur. <laughs> Niye ben? Niye ben? Niye niye niye? Ben ondan daha hızlıyım herhalde. Baksana. Aha geçti. 31'deyiz lan, bunu da geçeriz. Hadi. Diyorsa geçelim. Hadi. Al sana. El Primo sallıyor oğlum. El Primo sallar sallar. El Primo'dur bu. Abi niye oraya atlıyor? Üstte var herhalde lan. Ha varmış tamam. Hadi vur vur vur. 8 bit hadi. Çek oraya. 8.
Vur vur vur. Vur 8000. Hadi. Hadi. 9000 can. Abi vur vur vur. Hadi. Abi bunda yenilirsem ağlarım. Abi. Yendik mi? Yes. Yenmişiz. Yenmişiz. Mis gibi oynadık. Kapatsam mı ya? Kapatmayın, kapat. 16. Bakalım çöp çıkacak. Bakın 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 bakın. Karakter çıkarsa hepinize bilmiyorum sanki. <laughs> Düşünsene çıkıyor. Çıkmaz ki. Ah, gitti bilmiyorsunuz. Arkadaşlar burada sonlandırıyorum videoyu. Yarın ne isterseniz o gelsin arkadaşlar. Ne isterseniz yani.